Değerli dostlar, değerli takipçiler, İzmir, Menderes, Çileme Mahallesi'nde bakın içerisinde komple verimli zeytin ağaçlarının olduğu köyün içinde kadastral yol cepheli 500 metrekare 2'de 1 hissenin içinde fiyatlarını yorumda sorduktan sonra görebileceğiniz çok güzel bir arazi. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Köyün içi olması, Çileme Köyü'nün içinde merkezi konumda olması en büyük avantajı. 500 metrekare 2'de 1 hisseyi inanılmaz bir fiyata, uygun bir fiyata sizlere sunuyoruz. Bu fırsatı kaçırmayın. Fırsat bahçe diyebileceğimiz bir bahçe. Köyün içinde olması en büyük avantajı. Sizleri İzmir Menderes Çileme Mahallesi'ne 500 metrekare resmi tapulu bu araziyi almak üzere bekliyor. İyi günler dileklerimizle. Esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.